Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku videosu izleme videosu çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi çok lafı uzatmadan hemen korku videoyu açıp geliyorum. Evet, korku videolarını açtım. Şimdi hemen bir tanesini izlemeye başlayacağız. Bu ne be?
Dikkat! Bu uçakta uçuş sırasında panik yaşanıyor. Yolcular korku içinde çığlık atıyor çünkü uçağa yeni bir örümcek girdi. Yok artık, bu olamaz. Eğer sen de örümcekten korkuyorsan bu videoyu beğen.
Ben örümcekten korkmuyorum, tiksiniyorum. Neyse, hemen korku videomuza geri devam edelim. Acaba hangisini izlesek? Bu ne be? Üç harfleri nazar. Neyse, bunu izlemeyelim. Sakın yalnız izleme. Aa, ben bu adamın bu videosunu izlemiştim. Şimdi başka videosuna bakacağım. Bu ne be? Bunu da izlemişim ve yarım bırakmışım. Çok merak ediyorum.
Videonun ilerleyen dakika
Evet. İlk önce bir şey yaptım. Durun. Videomuzu büyütelim.
Şimdi izleyeceğiniz görüntüler Wo Kya Raaz Hai Official kanalına ait. Video Hindistan'da kaydedildi. Cin kara büyü yaparken kameraya yakalandı başlığıyla 15 Kasım 2020'de paylaşılan bu videoda bir grup terk edilmiş harabe bir yere gidip orada incelemeler yapacaktı.
Nasıl?
Gidecekleri yere vardılar ve video kaydını başlatarak harabe yerin etrafında dolaşmaya başladılar. Videoda çoğun
Cin büyü yapıyormuş. Nasıl bir şey ya? Hiç hatırlamıyorum bak. Ne zaman izlediğimi de bilmiyorum yani. Ama izlemişim. İzlemişim ve şey yapmışım. Yarım bırakmışım.
Hintçe konuşulduğu için ne dediklerini pek anlayamadım. Aranızda videoda konuşulacakları anlayabilen olursa yorumlarda yazsın.
Orada bir şey gördüm.
Diğer insanların da anlayabilmesi için o yorumu başa sabitleyeceğim. Videonun ilk 13 dakikasında herhangi bir gelişme yaşanmıyor. Dualar eşliğinde bölgeyi aramaya ve kameraya karşı yorumlamaya devam ediyorlar. Videonun 13. dakikasından itibaren harabe evden sesler gelmeye başladı.
Çok korkunç.
Sesleri kontrol etmek için oraya doğru yavaş adımlarla gitmeye başladılar.
Orada kişiyi gördünüz mü?
Daha önce orada olmayan ürpertici birisi veya bir şey bir anda belirmişti.
Bakın.
क्या है? क्या है? रिकॉर्ड हो रहा है? क्या कह रहे हैं?
O ne öyle ya? Üç harfli ne?
कौन हो तुम? क्या कर रहे हो यहाँ पर?
Ay.
जिन हो तुम?
Çok korkunç.
Harabe evin içerisinde köşede oturmuş vaziyette duran ürpertici birisi vardı. Onunla konuşmaya çalıştılar ve birkaç kelimelik de olsa yanıtlar almayı başardılar. İlk önce yanına yaklaşmaya cesaret edemediler.
Ya ne demezler.
Harabe yapının dış kısmında durarak oturmuş olan şeyi dikkatlice izliyorlardı. Videonun ilerleyen dakikalarında işlerinden birisi cin olduğu düşünülen bu şeyin yanına gitmeye cesaret edebildi.
Nasıl?
Yaşananları hep birlikte izleyelim.
Abi sakın gitme, çarpılırsın. Gitme, gidiyor. Gitti vallahi. Abi bir çekilsene ya, önünde de dikilmiş şu mavi etekli midir pantolon mudur? Ay ses mi geldi orada? Ne oluyor be? Abi üflüyor mu? Islık mı çalıyor? Anlamadım. Fiu, fiu, bir şeyler yapıyor. Abi ne yapıyorsun?
Adam tam onun yanına gidip temas ettiği sırada görüntüler kesiliyor ve video sona eriyor.
Üzerine gitti üç harflerin. Ne yaptın?
Görüntülerin devamı bir sonraki paylaştıkları videoda yer alıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne yaptın sen?
Bir sonraki paylaşılan devam videosunda adam o şeye temas ediyor ve bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Fakat o ilk başta tepki vermese de daha sonra adama uzaklaşması gerektiğini belirten birkaç harekette bulunuyor. Durumdan korkan adam onun yanından uzaklaşarak diğerlerinin yanına dönüyor.
Abi gelsene buraya ya. Sen ne yapıyorsun?
साहब थोड़ा एहतियात के साथ। एहतियात के साथ।
Oldu be. Dua oku bari. Konuşuyor öyle sadece. Ay. Ne oluyor be?
कोई और बोल रहा है कुछ। हाँ कुछ और।
Ay çok korkunç ya. Kaç kaç. Öldü mü ne o? Öldü mü o? Ay sesler geliyor. Bir tıngırtı sesi geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok korkunç.
Camera अंदर नहीं आना, इधर से
Ya gitmeyin ya.
भाई थोड़ा नजदीक
Ne var sanki, hazine mi var?
Light का भी कमी है, लाइट का भी कमी है।
Aralarında ne yapacaklarını tartışıyorlar. Az önce içeri giren kişi bir kez daha içeri girerek yanına yaklaşmaya çalışacaktı.
Ya ne yapıyorsun ya? Bu abideki cesaret yemin ediyorum ki beni benden aldı. Abi kaçsana. Koş koş.
दिखाओ दिखाओ यार। Same इसी तरह था यार।
Çok korkunç ya.
Gecenin ilerleyen dakikalarında her şey alışılmış bir şekilde ilerlerken içeriden bir anda ateşler yükselmeye başladı.
Ne oluyor be? Ateş mi?
Korkuyla ve endişeyle neler olduğunu anlayabilmek için içeriye doğru koşup baktılar.
Ne ateşi?
Yerde duran şeyin etrafı ateşle çevrilmişti.
Nasıl? Ah! Ateşle kaplı. Vallahi billahi ateşle kaplı. Aa, çok korkunç ya. Tövbe tövbe. Ay. Etrafında ateşler yandı ya. Böyle bir şey yok yemin ediyorum ki.
क्या चीज है यार, ये क्या बला है यार, ये आग यार, आग का लगना इस तरह का मखलूक वहाँ पे नजर आना।
Ya gitseniz artık.
Tüm yaşananlar gerçek mi yoksa ortada iyi hazırlanmış bir dümen mi var bilmiyoruz. Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda yazın.
Bu bence gerçek. Kesinlikle gerçek. Tüylerim diken diken oldu ya.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ne?
Kısa süre önce oynamaya başladığım bir oyun var. Çok güzel paralar kazandım. Size bu oyunu göstermek istiyorum.
Uydur uydur. Paralar kazanmışmış.
Hasan Barbar adlı YouTube kanalında içerik üretici olan Hasan terk edilmiş yerlere gidiyor, oralarda videolar çekiyor ve ilginç olayları kayda alıyordu. Büyücü şeytan ateşe tapıyor ve yanmamı emrediyor.
Aa.
Tanrı'ya sığınıyorum ve dedektörü saniyeler içinde elimden çekiyor. Korkunç ve tehlikeli şeyler yaşıyorum başlığıyla YouTube'da paylaştığı videoda her zamanki gibi ıssız bir yere kamerasıyla birlikte gidiyor ve çekim yapmaya başlıyor. Daha ilk dakikalarda bile bulunduğu yerde tuhaf bir gücün olduğunu hissediyordu. Kuytu köşede kalmış bir harabenin içerisinde ürpertici sesler geliyordu. Tam oraya doğru yaklaşırken ışığı tuttuğu yerde siyahlar içerisinde bir silüet görünüyor.
Nasıl yani?
Hasan Barbar ışığı ona doğru tutarak sesleniyor ve kim olduğunu soruyor.
Nerede?
انت هون؟ وينك؟
Bu silüet ortadan kayboluyor.
Hasan, bu Hasan Türk herhalde ya.
Hasan Barbar nereye gittiğini bulabilmek için yürüdü ve harabenin kapısına kadar geldi. İçeri kontrol etmek için gideceği sırada bu şeyin köşede yerde olduğunu ve etrafında ateşler çıktığını gördü. Aynı zamanda tuhaf hırıltılar çıkarıyor ve o ürpertici sesiyle Hasan Barbar'a bir şeyler anlatıyordu.
Tövbe.
انت شو اللي بتعمل هون؟
Sese bak.
Baba sese bak.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
Baba ses açıyor.
بعرف انها دارك، ما راح يجيبوني لانه متحصل لك منيح. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tövbe tövbe.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Çok korkunç ya.
Videonun 11. dakikasında yerde köşede duran bu şey Hasan'ın ismini yüksek sesle söylüyor ve ardından bağırarak Hasan'ın üzerine gelir gibi bir hareket yapıyor. Durumdan oldukça korkan Hasan kamerasını yere düşürerek oradan uzaklaşmaya çalışıyor.
Uzaklaşamıyor mu sonra?
تقدر تأذيني؟ أنا بحصن حالي دايما، مش مطفي. طيب ماشي.
Nasıl bağırıyor ya? Çok korkunç.
مين انت؟ شو تجيبني؟
Öyle biçim bağırıyor tövbe.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض وفي السماء.
Ki bu ne? Ki bu gibi bir şeyler diyor.
اخوان والله في شيء سحبني. إيه.
Bu şeyin üzerine gelmediğini görünce tekrar geliyor ve kamerasını alıyor. Onunla iletişim kurmaya çalışıyordu. Fakat Hasan'ın iddialarına göre o şey Hasan'ı ateşe tapmaya davet ediyordu.
Aa!
Elbette ki Hasan bunu reddediyor. Bu durum yerde duran şeyi kızdırmaya başlıyor ve sesi gittikçe yükselerek ürpertici bir hal almaya başlıyor.
إيه.
Buraya gelsene yoksa ateşe gelsene mi diyor acaba?
يي يي
Çok da korkunç ya.
بسم الله. لا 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 لا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ha sakla sakla, duvar seni koruyacak ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
Hasan kaç şuradan ya, kaç.
لا.
Videonun 20. dakikalarında Hasan'ın karşısına duran şey iyice agresifleşmişti. Artık Hasan'ın oradan uzaklaşma zamanı da gelmişti.
مين يضربني؟ انت ضعيف.
Ne oldu be? Bu ne? O siyah silüet ne?
Bu video gerçek miydi yoksa basit bir kurgudan mı ibaretti bunu bilmiyoruz. Umarım Hasan Barbar sonraki videolarında başını belaya sokmaz. Sizin bir fikriniz varsa yorumlarda yazın.
İnşallah. İkinci de. Yes.
1 milyondan fazla aboneye sahip İman Laslos ıssız yerlere gidiyor ve çoğunlukla ürpertici olaylar yaşıyordu. Bu videosunda da ıssız bir ormanda yaşadığı söylenen savaşçı kraliçenin hayaletini görmeye ve videoya kaydetmeye çalışıyor. Videonun ilk 14 dakikasında herhangi bir şey görünmüyor.
Ya İmam.
Ancak ilerleyen dakikalarda karanlığın içinden beyaz giyimli ve beyaz saçlı birisi çıkıp geliyor.
<gasps>
İman Laslos bu anı bekliyor gibiydi. Neredeyse hiç tepki vermemişti.
Nasıl tepki vermedi İmam Laslos? Ya bu abilerdeki cesaret beni benden alıyor ya cidden. Ne oluyor be?
İman Laslos onunla konuşmaya çalışıyor. Fakat savaşçı kraliçenin hayaleti olduğu iddia edilen bu silüet hiç cevap vermiyordu. Sadece öylece durmuş bekliyordu. Kamera yakın çekim yaptığı sırada bu şeyi daha net bir şekilde görebilirsiniz.
Ben hiçbir şey göremiyorum saçlarına var.
Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih atas informasinya.
Videonun 21. dakikasında bu şey bir anda havalanarak ortadan kayboluyor.
Nasıl? Havalanmadı. <gasps> Gitti, nereye gitti?
Videonun gerçekliği hakkında bir şey diyemem. Sizce bunlar montaj ve kurgu muydu yoksa gerçekten de gerçek miydi?
Hiçbir fikrim yok valla. Sonuncuda mıyız?
Bir kız karşıdan karşıya geçerken öndeki araç onun geçmesi için duruyor. Fakat arkadan gelen diğer araç onun geldiğini görmediği için durmuyor ve kadına doğru hızla yaklaşıyordu. Kadın arabayı son anda fark etmişti. Normal şartlarda iş işten çoktan geçmiş olması lazımdı. Fakat tam o esnada bir mucize gerçekleşiyor ve kadın bilinmeyen birisi tarafından adeta ışınlanarak karşı tarafa geçiriliyor. Bu durum kadının hayatını kurtarmıştı.
Ha?
Görüntüleri defalarca izledim.
Daha önce de buna benzer bir video kaydedilmişti. Çin'de yaşanan bu olayda az önce izlediğiniz videoya son derece benzer bir olaydı.
Bu ne be?
İki video gerçek mi yoksa tuhaf bir yalan mı emin değilim. Sizce de bu iki kişinin hayatını gerçekten doğaüstü bir varlık kurtarmış olabilir mi? Buna ihtimal vermeli miyiz? Yasaklanan videolar için katıl kısmından bizlere katılın dostlarım.
Bir fikrim yok.
Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ben Murat Evegü.
İstediğiniz kişinin WhatsApp mesajlarını gizlice görmek artık mümkün.
Oy, ben çok korktum bu arada.
Meslock uygulamasına istediğiniz kişinin telefon numarasını girin.
Harbiden de çok korktum.
Uygulama numarayı analiz etsin, verilere ulaşsın ve tüm mesajlarını karşınıza çıkarsın.
Neyse.
Yüz binlerce kullanıcısı bulunan Meslock uygulamasını şimdi indirin.
Arkadaşlar evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bay bay.